Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler dilerim. Bugünkü tarifimiz arkadaşlar, evet, Karadeniz içli pidesi yapılacak. Hamurunu, hamurun yapılışını görüyorsunuz. Evet. Bugün misafirlerimiz var. Onlara pide, pide hazırlıyoruz. Evet. Pide hamurumuz yoğruluyor arkadaşlar. Ee, şu da içimiz arkadaşlar. Bu da iç harcımız. Evet. Yaklaşık arkadaşlar dört kilo beş kilo kadar bir hamurumuz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Tekneden sonra hamurumuzu tezgahımıza aldık. Hasıllıyoruz hamurumuzu bu şekilde hasıllıyoruz. Lastikleşmesini sağlıyoruz. Ve ondan sonra arkadaşlar hamurumuz bezelere ayrılarak beze olarak e, dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlenmeden sonra arkadaşlar içli pidelerimizi yapıyoruz. Kalan hamurumuzu da arkadaşlar ekmek olarak kullanacağız. Hamurumuz ekşi mayadan arkadaşlar. Çok lezzetli bir hamur. Evet, bu şekilde hamurumuz işlemi, hasıllanma işlemi bu şekilde oluyor. Yaklaşık arkadaşlar bunun hepsini göstermiyoruz tabii. Hamurun yapılma şeyi yirmi dakika. Evet, yirmi dakika arkadaşlar hamur yoğruluyor. Tabii biz bunun hepsini gösteremiyoruz size. Hadi bakalım. Devamı gelsin. Evet. Olay bu. Teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi içli pidemizin iç harcı yapılıyor. Evet, gördüğünüz gibi her hamura bir avuç iç oluyor.
Hop, sinek.
Gitti.
Evet, birinci tepsimiz hazır. Evet arkadaşlar. Evet, bağlama stiline dikkat ediyoruz. Bu şekilde meşhur Karadeniz pidesi oluyor arkadaşlar. Evet, meşhur Karadeniz pidesi bu şekilde yapılıyor. Evet, onu da tepsimize alalım. Ustasından arkadaşlar, ustasından. Evet, ustasından. Evet, her, her hamura bir avuç arkadaşlar. Evet, güzelce yayıyoruz, içine basıyoruz. Evet, lahmacun açar gibi güzelce içine basıyoruz hamurumuzun. Evet, bu şekilde arkadaşlar, bu şekilde kıvırıyoruz hamurumuzu kenarlarını bu şekilde arkadaşlar. Evde sizler de ekşi mayalı hamurdan böyle bu şekilde. Evet, buna üç tane koyacağız bu tepsimize galiba. Hadi bakalım. Son hamurumuzu da tepsimize koyalım. Evet. Evet. Hemen yağlı kağıtlarımızın üzerine güzelce hamurumuzu da koyduk.
Efendim, hemen canlı canlı fırına atıyoruz arkadaşlar. Hemen fırına geçti arkadaşlar. Pişime hazır. Hadi bakalım gerisini görüşürüz. Şimdi iç harcımızı nasıl hazırlıyoruz? İç harcımızın içerisinde arkadaşlar kıyma, ondan sonra soğan, kırmızı biber, domates, baharat, baharat, ee, biber ince ince doğranıyor arkadaşlar. Doğrandıktan sonra e, güzelce karıştırılıyor. Karıştırıldıktan sonra arkadaşlar hamurların içine arkadaşlar e, ilave oluyor bu şekilde. Evet. Evet. Arkadaşlar bezelerimizi bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Evet, yaklaşık arkadaşlar e, bezelerimiz yüz yetmiş gram kadar oluyor. Bezelerimiz yüz yetmiş gram oluyor arkadaşlar. Ve her birinin içerisine arkadaşlar, her birinin içerisine yaklaşık yüz gram iç harcı konuluyor. Evet, yüz gram, yüz yetmiş gram hamurumuza yüz gram iç harcı konuyor. Evet, bunun da bilgisini verelim. Yani bu şekilde bezelerimizi açıyoruz, hazırlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, çok basit arkadaşlar. Zaten hamur bezeler merdaneyi vurunca ne oluyor? Otomatikmen hamurumuz açılıyor. Küçük bir hamur yapmıyoruz arkadaşlar. Yani bir tanesiyle bir kişi doyacak şekilde yapıyoruz. Ve arkadaşlar e, bezelerimizi bu şekilde hazırlıyoruz. Daha önce de hamur yoğurduğumuzda bu şekilde hazırlanıyor. Evet. Hadi bakalım. Şöyle bir tane daha çekelim. Evet. Önce elimizden birazcık ne yapıyoruz? Şeklini veriyoruz hamurun. Ondan sonra merdaneyi iki vurduk mu zaten hamur kendiliğinden böyle uzar arkadaşlar. Evet. Şöyle unu da güzel sağa sola hamuru şey yaptık mı bu şekilde hazır. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen geçiyoruz fırınımızın içine. Olay burada arkadaşlar. Şimdi bunlara e, birazdan şey ekleyeceğiz. Biraz daha pişsinler. Yumurta. E, ben yumurtalı seviyorum. Yumurta, kaşar peyniri ekleyeceğiz. Pişmek üzere. Hadi bakalım. Görüşürüz birazdan. Evet.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ıspanaklı. Ispanaklı olacak biliyorsunuz. Ispanaklı da oluyor. Ispanaklı yapacağız şimdi arkadaşlar. Hemen hamurunu açıyoruz bezelerimizi. Yaklaşık yüz yetmiş gram bezelerimiz arkadaşlar. Yaklaşık iç, içerisine yüz gram da e, ıspanak koyacağız. yüz gram da ıspanak koyacağız arkadaşlar. Evet.
Daha çıktı mı İstanbul'da?
Evet.
Çıkmadıysa trafiğe kalır. üç saat.
Hadi bakalım.
Cuma dönüş var. Millet tatile gidiyor.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bezelerimizi açıyoruz. Bezelerimizi açtıktan sonra arkadaşlar,
Karşıda mı?
evet, açıyoruz. İçerisine arkadaşlar ıspanak koyacağız. Evet, sipariş ıspanaklı yiyen arkadaşlar da ıspanaklı istedikleri için hemen hemen ıspanaklarını şöyle içerisine dolduruyoruz. Ve tepsilere koyacağız arkadaşlar. Biraz tepsi sıkıntımız var. Fırınımız dolu çünkü. Hemen hazırlayalım bunları. Pişer pişmez hemen bunları da fırına atalım. Bağlamasını yapıyoruz arkadaşlar. Ha, bu şekilde bağlamasını da yapalım. Evet. Bol bol içini koyduk arkadaşlar. Bol bol. Evet. Hemen hemen bu şekilde arkadaşlar, bu şekilde. Evet, bu şekilde. Bu şekilde içlerini dolduruyoruz arkadaşlar.
Maaş problemi oluyor.
Evet.
Eniştem
Bu şekilde.
eniştem de dedi bana maaş.
Şimdi bağlamasını yapıyoruz arkadaşlar.
De aynısı.
Ispanaklı arkadaşlar. Bunlar, bunlar ıspanaklı arkadaşlar. Bazı arkadaşlar ıspanaklı seviyor diye ıspanaklı yaptık. Evet. Güzelce ne bağlamasını yaptık. Kapalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani içli pidelerimizi kapalı olarak da yapabiliyoruz. Tamamen kapalı olarak da yapabiliyoruz. Şimdi sebze olunca kapalı yaparsak arkadaşlar, çünkü sebze kurumaz, çabuk pişer, e, kurumasın, hamurun içerisinde lezzetini versin. O, o yüzden kapalı yapıyoruz.
Evet, kapalı yapıyoruz. Maviş geliyor, beni kızdırıyor Maviş. Mavişi birazdan kapacağım. Evet, birazdan Mavişi kapacağım. Evet, bu şekilde kapalı pide arkadaşlar. Evet, bu şekilde pidelerimizi hazırlıyoruz. Kapalı olduğu için arkadaşlar bekletebiliyoruz bu şekilde. Evet, son bezemizi de dolduralım. Son bezemizi de dolduralım arkadaşlar. Evet.
Tüm dağdan kopan su.
Bir iki tane, bir tane daha malzeme, bir tane daha malzememiz var. Bir tane daha yapabiliriz. Reis. Evet, bir tane daha yapabiliriz. Bir tane daha çıkar herhalde. Evet, şu bu şekilde arkadaşlar.
Kime diyeyim ha?
Bu şekilde. Evet, bu şekilde. Evet, cizum, evet, cizum. Evet, bu şekilde. Evet, bu şekilde arkadaşlar.
Anda burada var.
Ve
Ha?
hazırladık. Ispanaklı pidemiz de tamam. Evet arkadaşlar. Evet, bitti mi malzeme? Arkadaşlar malzemenin sonuna geldik. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Bu şekilde malzemelerimiz. Evet arkadaşlar.
Ev sahibi seni çağırmamış. Aile arası iş yapıyor, senin oraya niye işin var?
Evet. Hadi bakalım. Vay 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 vay. Şimdi bunu böyle arkadaşlar çok fazla tutamıyoruz işte, fırın yanıyor ya, pişiyor ya. Yani şöyle yavaş yavaş bunları veda edelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik yumurta kırma sahnesine. Evet arkadaşlar, yumurtalı bir şekilde, yumurtalı böyle şu şekilde yumurtalı. Of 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 of, en güzel yönü de bu arkadaşlar. Evet, yumurtalar bu şekilde arkadaşlar.
Kırılıyor. Hemen sıcak sıcak pişmek üzere. Arkadaşlar pişmek üzere. Şimdi yani pişmeden önce konmaz. Pişmek üzere yumurtalarını ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi bir de bunlara e, kaşar, kaşar da koyacağız. Evet. Kaşarlı da yapacağız. Kaşarlı da yapıyoruz arkadaşlar. Evet, onu verdik. Şimdi şimdi kaşarlarını veriyoruz. Evet. Bu da bir kaşarlı. Çeşit çeşit arkadaşlar. Evet, çeşit çeşit. Kaşarlarını da verelim.
Ne oraya da ben de eski kaşar.
Evet. Maviş de burada arkadaşlar. Ha, onu da söyleyeyim. Maviş de geliverdi. Maviş var ya bizim Maviş. Evet, Maviş de geliverdi. Kaşarlarını da koyduk arkadaşlar. Yani bu şekilde şimdi hazır. Şimdi son pişim aşamasına geçiyor. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, pişirdik. Tezgahımıza aldık arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Hafiften yağlama yapıyoruz. Evet, yağlayacağız. Tereyağından güzel etrafını etrafını güzel yağlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. Bir sefer sürsen yeterli. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Evet. Şöyle bir daha alalım baştan. Arkadaşlar kaşarlı ve favori yumurtalı sade. Evet arkadaşlar. Şöyle de gösterelim. Ee, şimdi arkadaşlar servise geçecek. Servise geçecek. Bu şekilde evinizde nefis ekşi mayalı içli pideler bu şekilde çok şahane içli pideler yapabilirsiniz. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Evet. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bunlar da sade. Sadeler bunlar da arkadaşlar. Evet, sadeler. Bunlar da sade arkadaşlar. Evet. Hop.
Evet, birazdan servise çıkıyor bunlar arkadaşlar. Hadi bakalım. Ay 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 ay. Bizim yumurtalar yatıyor orada. Evet, peynirliler, sadeler. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Ne yapıyoruz?
Çantanı çıkarsan. İçeride mi yeseydik?
Evet.
Üşüdüm ha.
Arkadaşlar, şimdi işte pidelerimiz, ev yapımı pidelerimiz servise hazır arkadaşlar. Yanında ayran.
I'm sorry.
Evet, bu neydi? Bu vişne suyu. Ayranımız arkadaşlar hazır. Evet, ben de ayran içiyorum. Evet arkadaşlar, herkese şimdiden afiyet olsun. Vira bismillah demeden önce
Soğudu!
Babama ayran koysam.
hadi bakalım. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Evet, evet arkadaşlar. Evet. İşte pidelerimizin arkası geliyor arkadaşlar. Böyle arkası geliyor. Piştikçe geliyor. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, hype puan vermeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Tekrar hoşça kalın.